Arkadaşlar, size bir şey sorabilir miyim? Siz neden like atmıyorsunuz? Şimdi bir şey soracağım.
Kitabıma göre eskiden canavarlar kıyıya bile geliyormuş.
Şu anlık kimse bu videoyu izlemeyecek, geçmeyecek.
Hiçbir yer güvenli değil.
En fazla iki kişi falan izleyip geçecektir.
Bu doğru.
Tabii ki doğru.
Sen gördün mü?
O yüzden bak, arkadaşlarım da çok üzülüyor, değil mi?
O kendini yetiştiremedi. Ama herkes
Evet.
Yapmayın.
Söyledikleri kadar kötü değilse.
Arkadaşlar, şimdi siz bu videoya like de atmayacaksınız.
Yani
Abone de olmayacaksınız.
değil mi?
Bizi sevmeyeceksiniz de. Ne gülüyorsunuz lan?
Amaç Öldürürüz çünkü bizi onlar Onlardan birinin aileye
Ne gülüyorsunuz? Ya bu ne oğlum ya? Ya videoyu rezil ettiniz. Çirkinim gece aldım.
Deli.
Ya bir tane bir duygusallık yapalım dedi. Like atın lan.
Ama bir kahraman da olsa korkabilir.
Terlik. Terlik.
Mantıklı.
Ya geliyor.
Ya öyle yapma bak, öyle yapmak yok ya.
Geliyor terlik. Terlik geldi.
Gel buraya, video bahse. Mahvoldu terlik.
Kesinlikle şiddet yoktur.
O aslında sana silah çekti. Bana değil.
Televizyon kıracaksın kanka.
Çünkü sen o halatları kestin.
Allah.
Ve bu
Like atın lan.
o
Like atmasın mayanları dövüyoruz.
halatları kesmeseydin
Seviyor.
Böyle bak, dön arkana. Dön arkanı göstereyim. Lisa dön arkanı göstereyim.
Ay. Ya sen şimdi like de atmayacaksın, zile de basmayacaksın, abone de olmayacaksın.
Evet. Neden? Acıyor ya. Ha, bakın böyle götüne vuracağız.
Bir deliye gerek
Evet.
Ben deneyeyim mi sende?
Hadi.
Ben sende deneyeyim mi? Arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı, çinçine basmayı, bay bay.
Evet.
Bunun için söz.
Bye. Tablet kırıldı. Tablet kırıldı.
Nasıl?
Hemen de inandılar.
<laughs> Oğlum hadi ya, duygusal ana devam. Hadi lan.
Aynen, bu kadar şey yaşadıktan sonra. Tamam, evet.
Duygusal.
Siz susun, ben devam ediyorum.
Sussana. Oğlum sussana, sussana.
Lan git. Arkadaşlar, siz neden like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz? Beni lütfen like atmayı, abone olmayı. Ay, ay bismillah. Ay.
Katil belli.
Görev ne?
Dede.
Şuradan.
Haydi. Bu dramik an için like atarsınız diye düşünüyoruz.
Abi
Ya tablet.
Tablet düşüyor, tablet.
Allah.
İyi misiniz?
Allah. Abo.
Hadi bay bay. Hadi bay bay değil ya. Kaçayım aşima. Teşim aşima. Tuçum aşima. Ah!
Terliğimi kaybettim sizin yüzünüzden. Git terliğimi bul.
Ya ben mi yaptım?
Git terliğimi bul.
Terliğimi
Şiddet ver.
Ben
Şiddet.
Dramatik yok. Arkadaşlar benim tablet. Oha tablet.
Lan tabletim. Aa. Ne oldu tabletim? Lan tablet.
Tabletin içine girelim.
Bak elinde katil bıçağı var.
Oy.
Aa, uyarı geldi arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen. Lütfen.
Sizleri çok seviyorum.